Günaydın dostlar. Bugün günlerden bir Temmuz Perşembe. Edirne'ye doğru bisiklet sürüyoruz. Bisikletler hazır. Edirne'ye doğru yolculuk başlıyor. Edirne'de görüşürüz. Kısa kısa yol videosu çekeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk durak petrol ofisine geldik böyle. Durduk, kahvaltımızı edeceğiz.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Arkadaş üç tane hindi getirmiş. <laughs> Ekmek yok.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Bende iki ekmek var. Bir tane hindi füme.
Aykut?
Zaten bildiğiniz fix benim salatayla havuçtur. Bir de dört beş tane zeytin. Oturduk şimdi bunları yiyeceğiz. Oradan sonra Edirne yolculuğuna devam.
İnsanlar L P G'ye zam verdiği L P G almaya başladı, gördün mü?
Oldu Sedat Peker gibi.
Evet, çantamda neler var? <laughs>
<laughs> Bu nereden çıktı amına koyayım?
Çantamda.
Bir tane Nivea sponsorunda güneş kremi.
Nivea sponsorluğunda altın rengi kalıcı bronzluk E vitamini içerikli bir tane yedek tişörtüm var. Nasıl tehlikeli?
<laughs>
<laughs> Job var. Kilidimiz var. Su var.
Oo, Herbalife Emre.
Sporcuyum oğlum.
<laughs> Herbalife, Herbalife.
Baksana, çek şuraya çek. Herbalife'ı doldurdum.
Oo, deterjan.
<laughs> Boron kullanıyorum arkadaşlar.
<laughs> Türk malı boron.
Arkadaş. Yok var.
Bir de iki tane fit yaşam var arkada.
Onları açacağız köpeğiyle.
Neyse, bay bay.
Gündemde ne var, hemen gündeme bakalım. Tosuncu geri dönüyormuş. Türk, Türk adaletine teslim olacakmış.
Ha. Ulan gezdin zaten.
O, o da mağdur olmuş, öyle diyor. Öyle dedi yani.
Parayı alınca mağdur mu olmuş?
Bilmiyorum, onu da <laughs> dolandırmışlar galiba enayi. Gerizekalı.
Nereye gitmişti o? Arjantin'e, Paraguay.
Paraguay. Aynen. Uruguay'la Uruguay'a da Paraguay'a gitmişti galiba.
Adam Ferrari ile geziyor yatlarda.
Anasını ağlattı ortalığın be.
Kadınlarla takılıyor.
Teslim olsan olur artık be. Ben teslim olayım.
<laughs> Evet dostlar, kent ormanına geldik öyle.
L P G'ye altmış kuruş zam gelmiş bu arada. Sıkıntı.
Sanki L P G'li aracı var.
Yok kanka.
Kent ormanına geldik. Süre böyle oturacağız. Oradan ya çarşıda yemek yeriz ya da Erasta'ya falan geçeceğiz.
Bu ne oğlum?
<laughs> Sen bana neden bakıyorsun? Kameraya bakacaksın.
<laughs> Pardon, alışamadım ona kanka, bilmiyorum. Doğalgazı yüzde on iki zam. Ne yapacağız kardeşim? Taş mı yiyelim?
Elektriğe zam gelmiş. Arkadan bir tane tosuncuk geliyor.
Elektriğe yüzde on beş zam yersen. Sonra merhaba. Bak, bize bakıyor.
Sanız kameraya baktı görmen. Amına kupsuna.
Bu arada Emine Erdoğan kraliçemiz bizi tasarrufa teşvik etmiş. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Sonra uygulayacağız yani. Sonra Ukrayna'da dört Türk vatandaşı seksen beş milyon dolarlık kokainle yakalanmış.
Evet arkadaşlar.
Yine ekmeğimizdeyiz elhamdülillah.
Sıkıntı. Tosuncuk gidiyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Bir daha yolda ya da yemek yerken açarız. Altı gibi dönmeyi düşünüyoruz.
Sonra Diyanet İşleri diyor ki günümüz gençliği <laughs> gelmiyormuş.
İş beğenmiyor. İş, iş. Biz giden gaz yağı sırasına giriyorduk. Olacak bunlar be. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ormandan geldik Eras. <laughs>
Ormandan geldik, Allah belanı.
Ne be, siktir et oğlum.
Ormandan, kent ormandan ya ormandan geldik.
Boş ver. Evet arkadaşlar, Erasta'ya geldik. Pizza siparişi verdik, şu an yemek yiyeceğiz. Pizzayı bekliyoruz. Oradan biraz burada takılırız.
Bir anabolik uyku çekeceğiz burada.
Bir iki saat uyuyalım, sıcaklar geçsin.
Bir kahve içeceğiz.
Kahve içeriz, yola çıkarız. Zaten yemek yerken de hızlandırılmış video olarak koyacağız. Görüşürüz.
Arkadaşlar
Falcı bacıya inanan Emre.
hayatımın nasıl değişeceğini göreceksiniz. Faldaki her şeye inanıyorum. Falda inanma, falsız kal. Euzu billah. Hoppa, ne güzel.
Sıkıntı çıkmasın.
Allah'ım.
Fa falın şimdi yazıyla mı çıkacak? Para.
Adam.
Ya oğlum elini tutmadın ki. Fal senin karışık çıktı.
Adam.
Sen elini tutmadın.
Olsun be kanka, sen boş versen.
Başkasının falı sana çıktı şimdi.
Yapacak bir şey yok.
Ne?
Bereketimiz.
Kapatalım, ne diyor okuyalım bakalım.
Tamam. Ananı. Tam buralı girdi. Arkadaşlar Erasta'dan çıktık. Bisikletlerin kilidini çözeceğiz. Yavaştan yola çıkacağız. Yağmur. Sağanak yağış varmış. Yağmura yakalanmadan dönmeye çalışacağız. Yolda görüşürüz.
Evet dostlar, Havsa'ya vardık.
Geldik.
Sağ salim. Emre biraz yorulsa ve terlese de
Çok sıcak bir adaş.
nemden nemden. Videonun sonuna geliyoruz dostlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız
Çekmeyi istediğimiz videoları yorumlarda belirtebilirsiniz.
yani yorum yazarsanız mutlu oluruz. Görüşmek üzere, bay bay.